Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün menekşelerimi göstermek istiyorum size. Çok güzel geliştiler arkadaşlar. Bir de küçük kutularda menekşelerim var. Onları göstereceğim size. Bunları birlikte dikmiştik biliyorsunuz. Bunlar fitilli sulamada. Çoklu diktiğimiz bir menekşeydi bunlar biliyorsunuz. Şöyle çaplarını ölçmeye kalkarsam onar santimlik oldu arkadaşlar. Küçük küçüktü biliyorsunuz bunları. Harika gelişim gösterdiler. Diğerlerini de göstereyim size. En küçükleri bunlar da arkadaşlar. Çok güzel. Yaprakları o kadar sert ki. Yani tuttuğunun göstergesiydi biliyorsunuz bunlar. Bazen böyle kenarlarında çürümeler olabiliyor. Bunda biliyorsunuz e, toprağında e, küflenmeler meydana gelmişti. Onun içinde oksijenli su kullanmıştım. Onu daha önce söylemiştim size. Çok etkili oldu. Size de tavsiye ederim. Harika gelişim gösterdiler. Şimdi Spagnum'da olan, ondan sonra diğer toprakta olan menekşelerimi göstereceğim size. Kimi küçük kaldı, kimi böyle çok gelişti, büyüdü. Harika göz, gözüküyorlar arkadaşlar. Küfler gitti görüyorsunuz toprağında. Bu kapaklı şey şeffaf kaplara diktiğim menekşeler arkadaşlar. Harika tuttular. Bunların hepsi beyaz. Öyle yazmışım üzerine. Şöyle göstereyim. Bu Spagnum'da olan menekşeler. Çok güzel tutmuşlar. Hepsi de.
Gelişimleri gayet güzel. Burada spargnum da var bir menekşelerim. Bunların yanına dikeceğim birazdan arkadaşlar. Ee, bir sürü köklenmiş yaprağım var. Şurada göstereyim size. Onları dikeceğim buraya. Dikmeden önce size bir göstereyim istedim. Suna, buna bolca su püskürtüyorum arkadaşlar. Spagnum ne kadar güzel su verirseniz o kadar böyle kabarıyor. E, yosunlar daha güzel oluyor. Burada da var. Çok güzel gelişmişler. Çok küçük küçükler ama harika duruyorlar. Burada pembe menekşemden arta kalan yapraklarım vardı. Bunları dikeceğim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok güzel kök salmış. Bunları dikeceğim birazdan. Bunları karıştırmak istemiyorum. Bunlar pembe bir menekşe. Şurada ne kadar çok menekşe o kadar problem diyoruz ya. Burada benim e, trail bir menekşem vardı. Ne hale gelmiş. Şimdi size onu göstereceğim. Nasıl kök çürümesi olmuş. Şöyle yapraklarına bakarken elime geliverdi arkadaşlar. Çok üzüldüm. Bunu da gene suya koyacağım şimdi. Köklenmesini bekleyeceğim. Burada spagnum var. Spagnum da geliştiririm. Sonra e, toprağa alırım gene. Gelelim hastalıklı çiçeklerimize. Burası benim salonum. Kalorifer yanmıyor. Ama çok da soğuk olmuyor. Bursa fazla soğuk bir memleket değil zaten. Burada menekşelerim benim tüylenmeye başladı. Ben de çok evhamlandım. Bunları bu salona, hiç durulmayan odaya getirdim. Şu çok daha, bu da hastaydı ama bu daha çok hastaydı. Hala da hastalığı geçmedi. Nemazol sıkıyorum haftada bir gün bunlara. Yapraklarının altından sıkıyorum böyle. Şöyle kaldırıp yapraklarının altından böyle hepsini teker teker çevirerek Sıkıyorum inşallah. Bu, bunu kurtaracağım bir şekilde. Bunu da aynı şekilde, bunun çiçekleri vardı. Tamamen çiçeklerini aldım. Çünkü çiçekler e, hastalık barındırıyor. Bunu döndürerek, bak şurada da var bir çiçek. Onu da koparacağım. Çiçekler e, çok hastalık barındırdığı için tamamen temizlenmesi lazım bu tedavi döneminde. Nasıl tüyleri nasıl çıkmış görüyor musunuz? Bu hastalığın belirtisi arkadaşlar. Burada çok daha belirgin. Bu tabii o kadar değil. Şu camımı açıyorum ben. Hava soğuk şu aralar. Soğuk bile olsa bu cam açık duruyor. Gece kapatıyorum. Burası benim salonum. Salonumda bir de orkidelerim var. Şuradan başlayayım isterseniz. Burada benim potos çiçeğim var. Böyle yerlere kadar uzandı. Şöyle iki tane. Taşların içinde. Bu da toprağın içinde. Gayet güzel geliştiler bunlar da. Burada orkidelerim var. Bunlar K ikiden yetiştirdiğim orkideler. Çiçek sapından çıkan küçük orkidelere K iki deniyor arkadaşlar. Çok güzel geliştiler. Yaprağı ne kadar parlak görüyor musunuz? Şurada bu vazodan bahsetmek istiyorum size. Altında delik yok. Camdan bir vazo bu. Ben bunu buna kaç tane? Dört tane orkide diktim. Bu ortasına da kenarına da daha doğrusu plastik bir boru yerleştirdim. Su tahliyesi sağlamak için. Bunun içine serum borusu gibi boru aldım bir metre Bauhaus'tan. Onu salıyorum. Su tahliyesini öyle sağlıyorum. Gayet güzel geliştiler.
Çocuklarımın valizleri var orada. Şu yünlerimi göstermek istiyorum size. Burada bir sürü yünüm var. Akşamları örgü örmeden duramıyorum. Resimlerim. Tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bana, beni desteklemiş olursunuz. Hoşça kalın. İyi günler.